Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Bu aslında bir oyun videosu gibi değil arkadaşlar. Yeni bir başlangıç yapıyoruz arkadaşlar. Eskisi gibi eski serilerimizi bırakıyoruz. Mesela ben on Ultimate Alien Cosmic Declaration. Onu bıraktım. Intro nasıl yapılır? Roblox'tur, her şeydir. Hepsi bitti. Arkadaşlar, yeni başlangıç. Yeniden başlıyoruz. Bir Pokemon kanalı olarak. Şimdi ben bu Ash Gray bu videodan sonra bugün başka bir video atacağım. Yeni bir video atacağım arkadaşlar. Ama arkadaşlar, Ash Gray 6. bölümden devam etmeyecek. Evet arkadaşlar. Serilere başlayacaksak sıfırdan başlayacağız arkadaşlar. Hem bir de arkadaşlar bir yüzden de Ash Gray'e 5. 6. bölümden devam edemeyeceğiz. Çünkü ben bir yanlışlık yaptım. Yani ben değil. Yani benim emülatörümde bir tuş var arkadaşlar. Oyunu başa sarıyor. Oyunu başa sarıyor diyorum. Oyunu sona sarıyor. Yani oyun bitti. Geri de alamıyorum oyunu. O yüzden oyunun sonuna bakmadım. Direkt sildim emülatörü. Yeni emülatörden başladım. Arkadaşlar. Yepyeni bir oyun kanalı olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımızın yeni adı da Pokemon sevenler arkadaşlar. Sevenler. Arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bye. Bye.